Başkanı Gültekin Uysal kıymetli heyetiyle birlikte partimizi ziyaret ettiler. Taziye dileklerini ilettiler. Aynı zamanda ülkenin siyasetin sıcak gündemine ilişkinde karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Ben kendisine nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Cumhuriyet Halk Partimizin çok değerli Genel Başkanı, değerli heyeti ve siz değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Genel Başkan'ın da altını çizdiği gibi gecikmiş bir ziyareti ifa ediyoruz. Ülkenin can yakıcı bir gündemi var elbette ama siyasi partiler olarak tarihsel kimliğiyle de Cumhuriyet Halk Partisi ile geçmişten bugüne Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı meydan okumalar hususunda bir ortak paydaş, ortak hissiyatları paylaşarak geldik. Bugün de hem yakın zamanda kaybettiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Sayın Altan Öymen ve hepimizi üzen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Başkan'ın vefat dolayısıyla da hasreten başsağlığı dileklerimizi Sayın Genel Başkan'ın şahsında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün camiasıyla paylaşma vesilesi bulduk. Siyasetin mahkeme salonlarına sıkıştığı bir dönemi yaşıyoruz. Beraberinde Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin özellikle bugün tarihi bir gün, Lozan'ın yıl dönümünde daha da anlamlı olduğunu bir kez daha tarihi huzurunda da ifade etmek isteriz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinden süzülerek geldiği iki asırlık tarihi tecrübenin bir siyasi akıl ve mühendislikle operasyona tabi tutulduğu günleri yaşıyoruz. Bu manada da milyonların bir tarafta yoksulluğa mahkum edildiği ama öbür tarafta da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletinin birliğini, beraberliğini oluşturan iki temel kavramın eşit vatandaşlık hukukunun ve laiklik prensibinin erozyona uğratıldığı günleri yaşıyoruz. Bütün bunların çerçevesinde karşılıklı olarak ülke gündemin değerlendirme imkanı bulduk. Tekrar Sayın Genel Başkan'a ve heyetine şükranlarımı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün sabah programımıza Anıtkabir'de Lozan Antlaşması'nın 102. yıl dönümünde anlaşmada imzası olan İsmet İnönü'yü, partimizin ikinci genel başkanını ve Sevr'i yırtıp atıp Lozan'ı yapacak iradeyi ortaya koyan ve hem kurtuluşu hem kuruluşu gerçekleştiren kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret ederek başladık. Son günlerde Türkiye siyasetinde hem de bilhassa yabancı ülkelerin Türkiye'deki büyükelçisinin ağzından dahi Olur olmaz ileri geri ağızdan çıkanın kulağın duymadığı ve duyanları her birimizi fevkalade rahatsız eden açıklamalar duyuyoruz. Doğrusunu eğrisini bilmeden o sistemi de doğru analiz etmeyen efendim Türkiye'nin Osmanlı'nın millet sistemiyle yönetilmesinin uygun olacağı gibi ifadeler ya da İsrail için ulus devletlerin tehdit olduğu gibi ipe sapa gelmez, İsrail'i ulus devletlerin tehdit olduğu gibi ipe sapa gelmez değerlendirmeleri duyuyoruz. Sayın Erdoğan'dan müjde vereceğim dediği bir konuşmasında müjde değil ama adeta ağzına sakız eder gibi 11 kez üst üste Türk, Kürt, Arap dediğini duyuyoruz. Onun üzerinden de iktidara müzayir kalemlerin ve iktidara müzayir konuşmacıların televizyonlarda ya da gazete köşelerinde Türkiye'nin gerçekliğiyle, bölgenin gerçekliğiyle, üniter yapıyla bağdaşmayacak bazı hayaller, bazı tahayyüller üzerinden ifadeler kullandığını görüyoruz. Tam da Lozan'ın 102. yılında şunu söylemek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Lozan'a imzayı atan parti olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisindeki iki önemli akımın da temsilcileri olarak burada karşınızda bulunduğumuz bu noktada Türkiye'yi mezhebe dayalı, dine dayalı, onların konfederatif şekilde bir arada olduğu falan gibi tamamen ve tamamen Türkiye'yi istikrarsızlığa ve bugünkü siyasi iklimi de enfekte etmek üzerine kurgulanmış bu sorumsuz sözlerin tamamını bir kenara reddediyoruz. Bu ülke 100 yıl önce kararını verdi ve bu ülke cumhuriyet sistemiyle yönetilecek. Bu ülkenin çatısı cumhuriyettir. Eşit vatandaşlığa dayalı cumhuriyettir. Sandıkla gelenin sandıkla gitmesidir ve sandıkta eşit rekabettir. Bu kazanımların her birisine şahitlik yapmış bu ülkenin geçmiş siyasetinin en önemli iki siyasi partisinin genel başkanları olarak bugün Lozan'ın yıl dönümünde bu üniter yapıya olan bağlılığımızı da konuştuk. Bu konuda ortaya çıkarılmaya çalışılan tartışmaların da hiç iyi niyetli olmadığını bir kez daha şahsım adına değerlendirmek isterim.
Birazdan yine büyük bir yasa hep birlikte tanıklık edeceğiz. Bugün öğle saatlerinde Akut'un Ankara Operasyon Merkezi'ni ziyaret ettim ve 5 Akut gönüllüsü dün hayatını kaybetti Eskişehir'deki orman yangınında ve 5 orman işçimiz hayatını kaybetti. Birazdan Ankara'daki cenazelere katılacağız ama artık her sene hem orman hem içindeki canlılar ve böyle kabul edilemez bir şekilde canlarımızın kaybedildiği süreçte bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Her sene aynı şeyler konuşuluyor, kışın unutuluyor. İtibardan tasarruf etmeyenler, uçak filolarından tasarruf etmeyenler, Türkiye'nin orman yangınlarıyla etkin mücadele edeceği ekipmanlardan, uçaklardan tasarruf ediyorlar. Bunun iler tutar kabul edilir tarafı yok. Bir yas gününde olmasak, bir matem gününde olmasak, henüz cenazeler toprağa kavuşmamış olmasa çok ağır şeyler söyleyeceğim artık bu konuda. Ama bir kez daha hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Acılı ailelerinin yasını, acılarını paylaşıyoruz. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
4 ayın ardından Merkez Bankası faiz indirimine gitti. 300 baz puanlık bir indirim oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merkez Bankası eğer 19 Mart darbesi olmasaydı istikrarlı şekilde 2,5 puan, 2,5 puan her ay faiz indiriyordu ve bu sürecekti. Bunu bütün hepimiz biliyorduk ve daha bu noktalara da şöyle gelmiştik. Seçimden önce kendileri işte nasıl orada duruyorken nasıl yapalım deyip sırf tüketici güven endeksini yukarıya çekebilmek için piyasaya fazla para basarak, enflasyonu kontrol etmeyerek görece bir satın alma imkanı ve bir çılgınlık dönemi yaşattılar Türkiye'ye. Sırf seçimi kazanabilmek için. O dönemde doların fırlamasına engel olmak için kur korumalı mevduattan hepimizin sırtına tarihin en ağır yükünü bindirdiler. Ve dünya siyasi tarihinde alınmış en kötü kararla, en haksız, hakkaniyetsiz kararla yoksulun sırtından aldılar ve zengine verdiler. O süreçte bir şekilde o süreci geçirebilmek için. Seçimi kazanacakları güne kadar övündükleri ve hatta ekonomi alanında ödül alacaklarını iddia ettikleri bu sistemi seçim günü terk edip bunlar irrasyoneldi, biz rasyonel politikalara döneceğiz. Mehmet Şimşek gelecek, enflasyonla mücadele edecek, faiz Enstrümanını, silahını doğru şekilde kullanacak, enflasyonu düşürecek. Hiç yeri yokken bütün dünya 3 olan enflasyonu 6'ya çıktığında doğru zamanda faiz silahını kullanıp enflasyonu Avrupa ülkeleri, Amerika üçlük enflasyonu 6'dan geriye döndürmüşken, dörtlük enflasyonu 9'dan geri çevirmişken tek haneli enflasyonlardan %83'lere, gerçekte %150'lere bu ülkede enflasyonu çıkaranlar seçimden sonra acı reçeteyi yine millete, acı ilacı millete içirerek bir kemer sıkma dönemine girdiler. Ve faiz 2,5 puan, 2,5 puan, 2,5 puan iniyordu aşağıya doğru. 19 Mart darbesini yaptılar. Yapılmasaydı bugün faiz ya 32,5'tu ya 35'ti. Aksini iddia eden bir kişi varsa çıksın konuşsun. O dönemde Türkiye'nin 150 milyar dolara yakın varlığını bir maliyet olarak milletin sırtına yüklediler. Sadece 60 milyar dolar döviz rezervi yaktılar. Sırf 19 Mart darbesi için. Ve Mehmet Şimşek sorulan soruya şu cevabı verdi. Bu rezervleri bugünler için biriktirdik dedi. O rezervleri asgari ücretli için biriktirmemiş Mehmet Şimşek. Emekli için biriktirmemiş. Bakın emekli 2002 yılında 8 çeyrek altın aldığı maaşıyla şimdi 2 çeyrek altın alıyor. Asgari ücretli için biriktirmemiş. 7 çeyrek altın alan asgari ücret 3 çeyrek altın alabilir duruma geldi. Ne kamu işçisi için biriktirmiş, ne devletin memuru için biriktirmiş. Bu döviz rezervlerini Ekrem İmamoğlu'na darbe yapmak, Tayyip Erdoğan'ın olası rakibini, Tayyip Erdoğan'ı son girdiği 4 seçimde de yenen ve ona hiç yenilmeyen rakibini hapse atmak için biriktirmiş. O günden sonra faizler tekrar yukarıya doğru döndü. Üçer puan, üçer puan arttırılarak 46 oldu. Şimdi 3 puan döndürüp 45 oluyor faiz, 43 oluyor faiz ve ilk kez faiz düşüşü. Darbeyi yaptığında da 42,5'tu zaten. 42,5'tu darbeyi yaptığında. Hiçbir şey olmasa bu ülkeye 5 ay kaybettirdiler, 6 ay kaybettirdiler. 5 güne tahammülü yok insanların. Ama asgari ücreti 30 bin lira yap, para yok. Emekli maaşını asgari ücret yap, para yok. Ama Ekrem'i içeri at, buna para var. Burada bu 3 puanlık düşüş sadece ve sadece Türkiye'nin ne kadar büyük bir kötülükle karşı karşıya olduğunun bir göstergesi. Şu anda 43 yaptık dedikleri faiz darbe olmasaydı ya 32,5 olacaktı ya 35 olacaktı. Belki de 30 olacaktı.
Ve şu anda Türkiye'nin faizi dünyada Venezuela'dan sonra en yüksek ikinci faizdir arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Venezuela'da %59, Türkiye'de %43. Bizden bir iyisi, mesela eskiden ne olur? Senden bir önde kim beklersin? Bir Balkan ülkesi. Bir ilerisinde bir Avrupa ülkesi. Bizden iyisi Zimbabve arkadaşlar. Kötümüz arkamızda Venezuela var, önümüzde %35'te Zimbabve var. Zorda dediğin savaştaki Rusya'da %20. İşgal altındaki Ukrayna'da %15. Avrupa'da Euro bölgesinin faizi %2,5. Ne 43'ünden bahsediyorsunuz? %2,5 Euro bölgesinin faizi. Türkiye kötü yönetiliyor ve derhal bu kötü yönetenden kurtulmak, Türkiye'yi tekrar düze çıkarmak lazım. Bunun da bir tane enstrümanı var, sandık. Öyle faizle maizle bu işi çözmek mümkün değil. Sandık gelecek ve Türkiye'nin bütün sorunları yeni iktidar tarafından çözülecek. Bunun lamicimi kalmadı.
Sayın Özel, bir sorum var. RTÜK Tele1'e 5 gün karartma cezası verdi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ceza ne? Merdan Yanardağ demiş ki FETÖ'ye ilişkin olarak siyasal İslamcı örgütlenme demiş. Bunun için ceza veriyorlar. İktidar 15 Temmuz'da Türkiye'yi bir darbeye doğru sürükledi demiş. Bunun için ceza veriyorlar. Merdan Yanardağ'ın söylediği bu sözde ekran karartacak ne var? Hadi uyduruyor, ne diyordunuz? Bugüne kadar yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu. Bu nedir? Tarihsel bir gerçekliği alenen yayma suçu, tekrar etme suçu. 15 Temmuz darbesine bu ülkeyi AK Parti sürüklemedi de 2009 yılında kürsüye çıkıp kardeşim bunlar gün gelir en büyük kötülüğü size yaparlar diyen Kamer Genç mi sürükledi? O süreci Kamer Genç mi başlattı? Her seferinde tehlikenin büyüklüğüne dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi mi başlattı? Bu FETÖ denen yapıyla tarihsel husumet içinde olan bizler mi başlattık, sürükledik? Kendi başlarını belaya soktular. Ondan sonra darbenin ertesi günü darbecilerin karşısında durduk diye, demokrasinin seçilmiş meclisinin arkasında durduk diye tebrik kuyruğuna girdiler önümüzde. Şimdi çıkmışlar bunu söyleyen Merdan Yanardağ'a ve kanalına kapatma cezası veriyorlar. Ekran karartma Sözcü TV için de söyledim. Halk TV yürütmeyi durdurma almadan önce de söyledim. Tele1 için de söylüyorum. Bu kanallar açısından birer ceza değildir. Bu kanalların izleyicilerine cezadır. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki 83 milyon vatandaşa Aklı başında Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarına diyor ki senin elinde bir kumanda var. Bastığında ne izleyeceğine sen karar veriyorsun. Veremezsin kardeşim diyor. Burası öyle bir ülke değil, ben karar vereceğim. İşime gelmeyen kanalı karartacağım diyor. Bu karartma cezaları sadece ve sadece dün kullanılan iki ifadeden dolayı verilen cezalar değil. Bu ceza aynı suçtan bir kez daha ceza aldıklarında lisansları iptal oluyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yapılacak ilk serbest seçimlerde iktidarı değiştirme iradesine darbe sürecinin medya ayağıdır. Muhalif televizyonları, doğruları söyleyen televizyonları susturma çabasıdır. Seçime Halk TV olmadan, Tele1 olmadan, Sözcü TV olmadan girme çabasıdır. Aynı Ekrem İmamoğlu karşısında aday olmadan girmeyi nasıl istiyorsa medya tarafında da bunu istiyor. Bir bahane buluyor, bir cümle buluyor. Oradan kapartma veriyor. Bir dahaki sefere lisans iptali vermeye çalışacaklar. Bu meseleyi öyle basit bir mesele olarak görmediğimizi, temel bir mesele olarak gördüğümüzü ve hem kurumlarla en yüksek dayanışmayı göstereceğimizi hem de en sert mücadeleyi bu alanda da vereceğimizi ifade etmek isterim. Tele1 ailesine de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ümit ediyorum idari yargı bu yanlış kararın bir an önce yürütmesini durdurur. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sayın Özel, Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün asgari ücret 22 bin lira. Fakat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 44.546. Bunu nasıl değerlendireceksiniz yavru vatan olmasına rağmen?
Ben yavru vatan tanımlamasının doğru bir tanımlama olmadığını söyleyerek değerlendirmem. Kıbrıs yavru vatan değildir, kardeş vatandır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti anayasası olan, meclisi olan, milletvekilleri olan kimsenin yavrulamadığı ve yavru olarak düşünülemeyecek bir durumdur. Bu sizin şahsınızda değil ama iktidarın yerleştirmeye çalıştığı bu terminolojiyi reddediyorum ve kardeş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin asgari ücretin 44 bin lira olmasını oradaki emekçiler açısından da yeterli değil ama Türkiye'nin ne kadar kötü yönetildiğinin bir göstergesi olarak ifade etmek lazım. Teşekkür ediyorum.